Arkadaşlar hepiniz yeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün League of Legends'ın Ruined King oyunuyla karşınızdayım. Nasıldır, ne değildir onu öğreneceğiz. Video varmış. Yani ben videoyu açtım da hani şimdi bu video da güzel bir video. Size de izletmek istedim. O yüzden videoyla başlayalım. Belki League of Legends evrenine hakim değilsinizdir ama hakim olanlar az çok karakterleri tanır. Ben seviyorum League of Legends evrenini. Bu oyunda bakacağız, göreceğiz ne olduğunu ama şu video çok güzelmiş. Bu videoyu size göstermek istedim. Şimdi videoyu izleyelim beraberce. Bu arada Ruined King mahvolmuş kral demek. Arkadaşlar mahvolmuş kral da bu adam. Viego. Hikayeyi çok öğrenemeyeceğiz siz de bu ilk bakış olduğu için. Aga be. Günümüz ilişkileri değil mi? Acayip güzel video yapıyor ya bu Riot. Oo Reis. Thresh Reis. Arkadaşlar bu karakteri çok seviyorum ben. İlloy baba. Şu kaslara baksana. Palavik Remzi. Braum. Ben karakterlerin isimlerini de söylüyorum. Dayanamadım. Konuşmayacaktım da. Kai'Sa muhtemelen arkasındaki Yasuo. Burası da muhtemelen Bilgewater. Lan Ahri de olabilir lan o. Gözleri şey tilki gibi. Pyke Reis. Benim oyunda oynadığım daha en fazla oynadığım karakter olabilir şu an. Bu da Miss Fortune.
Anasını satayım, manzaraya bak lan. Çok güzel be. Hadi be, bitti mi video? Arkadaşlar vallahi çok güzel videoydu. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Anladım kardeş. Başlamak için herhangi bir düğmeye basalım. Bu niye lan? Ha şey. Profil 2 mi? Ha bu şey olarak yapmışlar. İlk profili ver lan. Ben de şey zannediyorum. Orada hani bir şey seçiyor zannettim. Normal olsun. Zorlamasın. Hikaye olunca da bu sefer çok kolay oluyor. Kolay olunca da oyun sıkıyor ya. Biraz şey olsun, kastırmalı, güçlendirmeli bir şeyler olsun.
Bilgewater'da canavarlar gerçektir.
Oo, Türkçe dublaj. Çok güzel. Altyazıyı kapatayım o zaman.
Ben küçücük bir kızken Gangplank denen aşağılık bir korkak annemi öldürdü.
Ha şerefsiz.
Beni de vurup ölüme terk etti.
Bir de küçük kızken. Ulan adi köpek.
Hiç yargılanmadı. Bilgewater'da kanun oydu.
Ne güç kimdeyse.
Peşine düştüm. Adamlarını öldürdüm. Sonra Gangplank'in ölümünü, hırçın dalgaların onu alıp götürüşünü seyrettim.
Öldürmüş sonunda. Altyazıyı kapatalım ama. Benim dikkatim dağılıyor.
Ama canavarlar eksilmedi.
Aha bu kim lan?
Buğru halkı yüzyıllar boyunca bu adaları en korkunçlarından korudu. Fakat Harrowing'lerden, yani gölge adalardaki hortlak komşularımızın ölümcül kara sisle yaptığı saldırılardan onlar bile korkuyor.
Türkçe dublaj olması muhteşem.
Harrowing'ler her seferinden güçlenerek dönüyor. Buğrularsa uzaklaşıyor. Ritüeli ve büyüye daha ne kadar güvenebiliriz?
E ne yapacaksın abla? Ya başka bir çözüm mü var? Gidelim yok edelim mi diyor.
Benim canavarlarım etten kemikten. Onlardan korkmuyorum. Tek korkum bir gün aralarına katılmak.
Gizemli gizemli nasıl konuştu. Aslan bacım benim. Şöyle saate bakalım, ben ne kadar hani çekeceğime bir bakayım. Altyazıyı kapatayım mı? Altyazıyı kapatmayayım ya da. Çünkü siz ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum. Onu keşke kontrol etseymişim. De neyse, yapacak bir şey yok. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Sıra tabanlı bir oyun. Hani böyle yürüyüp ateş ettiğiniz bir oyun değil. Yani şöyle şöyle etrafı keşfede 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 gideceğiz bakalım.
Buradan bakınca ne sakin. Keşke gerçek yüzünü bilmesem.
Bu kimmiş lan?
Günaydın kaptanım. Misafiriniz geldi.
Sağ ol Rafencim.
Rafen, hatırlıyor musun? Eskiden ne istersek alır, nereye istersek giderdik. Dünya umurumuzda değildi.
Arkadaşlar Miss Fortune'un da silahları çok iyi.
Şimdi halimize bak.
Güzel yani.
Randevu vermeler, diplomasi çabaları.
Şey onlar değil. Belindekiler.
En azından diplomaside hala silah kullanıyoruz.
Bence de Rafencim.
Doğru olabilir.
Ya buna Rafen demesek de Rafet desek.
Ama Gangplank yağmacılar kralıyken sadece silah kullanırdı. Çeteleri şiddette buluşturursam şehir beni hala kurtarıcısı olarak görür mü?
Ha artık bu şehrin kurtarıcısı mıymış bu?
Gangplank zalimin tekiydi Sarah. Sen sertsin ama vicdanlısın. İlk tayfan olmaktan gurur duyuyorum. Ayrıca tayfanın geri kalanı da sana kaptan demekten kıvanç duyuyor.
Ha bu Miss Fortune'un adı da Serap'mış.
Merak etme. Bir zaman sonra tüm çeteler sana bağlanacak.
Ya bağlanmasını da göreyim Rafen.
Ölürlerse bana bağlanamazlar. Umarım hepsinin işi bitmeden önce onları ikna edebilirim.
Bağlanmazlar. Hadi bir göreyim bakayım nasıl bağlanmıyorlar. Yemin ediyorum bağlarım.
Kimi köpek sopayı görmeden itaat etmez.
Zincirle bağlarım ha.
Neyse, Kaptan Thorn'u daha fazla bekletmeyelim.
Gösteririz. Sopayla gösteririz. Torna gidelim ya. Bunu nasıl yürütüyoruz? Rafen bir git lan. Senin yüzünden yürütemedim şey. Misciğimi. Ha şey normal. LOL gibi. Rafencim yürü. Ha böyle WASD ile de yürütebiliyoruz arkadaşlar. Ama şöyle daha kolay. Basayım şöyle. Bizim kızın canı 500. Şurada şeyi var. Ateş ediyor mu? Ananı satayım. Rafen'i vurdum. Rafen'cim kusura bakma kardeşim ya. Ha annesinin vurulduğu zaman şu an şey yapıyor. Yavşak GP.
Gangplank. Nefretim seninle birlikte ölür sanmıştım.
Ölmüyor ya ablam.
Yanılmışım.
Yaşanmamışlıklar olunca işte insanın aklında. Neyse çok ciddiye bağladık. Tabii oyunun şeyini bir görseydim. Lan salın lan beni bir oyuna bakayım. Efendim yavrum.
Mermileri hala göğsümde. Gangplank'i öldürmek yetmedi Rafen.
Ama ölmen lazım şey o kurşundan zehirlenirsin.
Ama onu yendin. Sen yaşıyorsun. Oysa parça parça olup okyanusun dibine battı. Mermiler sadece başarının hatırası.
Keşke o kadar çok şeyi hatırlatmasalar.
Keşke. De neyse abla sen mermi yemişsin yaşıyorsun yani helal olsun. Bir de küçücük çocukken. Daha yeni Rafen'i vurduk yanlışlıkla ya. Bir daha sıkayım. Allah Rafen'i vuruyoruz. Rafen de hiç oralı bile olmuyor. Ne oluyor? Şimdi oluyor?
Yürü bakayım Rafen. Yalnız etraf falan çok güzel arkadaşlar ya. Hoşuma gitti ya. Atmosfer güzel olsun. Hikayede azıcık böyle güzel olsun. Daha bitti yani. Lan
Bakıyorum da dekoru değiştirmişsin.
Ne diyeyim, buraya bir kadın eli değmesi lazımdı.
değiştirdik reis. Ya.
Önceki sahibi bir şey demez herhalde.
<laughs> Diyemez.
Onu da konseyin kalanıyla birlikte kurşunladın. Ne diyecek?
Ya ona göre Toncum.
Müzakereye mi geldiniz, zevkimi eleştirmeye mi Kaptan Thorne?
Yani seni de kurşun manyağı yapabilirim.
Teklifimi düşündünüz herhalde.
Sıkıntı yok yani.
Teklif mi? <laughs> Bütün işletmelerimi, filomu, adamlarımı sana teslim edeceğim, öyle mi? Etmezsem ne olacak? Miss Fortune, Gangplank'i öldürmüş, bu şık malikaneye konmuş olabilirsin.
Rafen topla adamları.
Ama kendini kraliçem sanma.
Sus lan kraliçenim ben senin. Oğlum benim mekanıma bu kadar adam geldi. Benim adamlarım nerede?
Bence Bilgewater hala kapanın elinde kalacak durumda. Vazgeç bu sevdadan kızım.
Kızım mı?
O güzel suratını dağıtmak zorunda kalırsam üzülürüm bak.
Hayırdır lan? Gel de dağıt lan. Oğlum harbiden de güzel çizmişler lan. Baya güzel.
Diplomasi buraya kadarmış.
Rafencim sen şu 15'ini al.
Biliyor musun Rafael, bu görüşme hoşuma gitmeye başladı.
Ben bir tanesini alırım. Aha kavgaya geçtik. Arkadaşlar kavgalar bu şekilde bu arada. Dediğim gibi sıra tabanlı. Şimdi neymiş? Dünya üzerinde mekanın önemli anlarında karşına çıkan düşmanlara saldırırsan çatışma başlatırsın. Ben her türlü saldırırım oğlum. Benim öyle bir şeyim yok. Şu an bırak beni, ben... Koridor yeteneklerim bana harcar ve kullan... Lan keşke okusaydım, ben gene savaşacağım diye okumadım. Tamam. Tüm düşmanlara yönelik çatışma... Şimdi ne yapıyoruz? Ayak oyunu, şıp sevdi, hedef seçelim. Şimdi kardeşim şunu vur. Al lan. Şimdi bu ikisi vuracak herhalde. Dur. Aa bende bayağı şey varmış lan, dur. Şunu al. Şunu al. Şuna vur. Heh güzel, sektirdik. Sektirdik bunları. Şimdi bunlar vuracak. Heh. Kardeşim taş atsaydın ya. İki ne oğlum? Ha bak 20 vurdu abin. Bak bu iyi vurdu. İlk buna saldırmam doğruymuş. Şimdi ben gene buna sektireyim mi? Şuna vur bakayım. Lan sektiremedim. Demek ki onu her zaman kullanamıyorum arkadaşlar. Ah şimdi sıra bende gene. Oğlum. Şunu seçmesi çok zor ya. Oğlum bu niye böyle? Şimdi şunu öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi bile ona sıktım. Birazdan çifte atış vurursam eğer. Oğlum çatışmayı şöyle hızlandırabiliyoruz mu?
Şimdi sektirebilirsem. Heh. İkisini birden öldürmeyi planlıyorum. O yüzden daha yeni ona tek attım. Gel lan Thorn. Devam et. Gayret sadece o savaşta koridor yeteneği kullanırken yaralanan geçici fazla mana işe görür. Mana değerin düşük olduğunda gayret tüketerek çatışmada kal. Benim mana değerim kafamdan gözükmüyor ama şu an 110 arkadaşlar. Manamız var. Şu neymiş? 150 hasar verir. Hedefin üstünde şıp sevgi varsa o zaman hedefe bir şıp sevgi yapıştıracağız. Bir tane şıp sevgi yapıştıracağız arkadaşlar. Ondan sonra şunu bir gömeceğiz buna. Ananı satayım. Tek attık lan. Bir de o acayip bir hareketler yaptı. Çok iyiydi. Güzel altın aldık. Tüccarlardan mal alırız ya. Sıkıntı yok. Oo, eks kasıyoruz bir de. Oyun güzel ya. Arkadaşlar alınır mı alınmaz mı demeyeceğim. Oynanır mı oynanmaz mı diyeceğim.
Sizi resmen teslim oldu sayıyorum.
Kartel asla sana itaat etmez.
Kartel bir numara en büyük oğlum.
Duydun mu zorba?
Tabii ki şey yapmaz.
Ulan ölürüm de.
İtaat etmez. Sus lan.
Anlıyorum. Siz ne diyorsunuz çocuklar?
He, ne diyorsunuz lan?
Kaptanınız hepiniz adına mı konuştu?
He, konuşuyor mu hepiniz adına? Şişman bir senden şüphelendiydim ama.
Evet Kaptan Thorne.
Toplantımız bitti yavrum.
Toplantımız bitmiş demektir.
Evet, toplantıyı bu şekilde bitiriyoruz biz. Biz de toplantı bu şekilde biter. Hani ben susarım, silahlarım konuşur.
Geri kalanlarsa mürettebatıma hoş geldi. Sadakatinizi kanıtlarsanız ödüllendirilirsiniz.
Şişman bak gözüm sende oğlum. Rafen şu şişman takip et. O bir şey diyecek gibi oldu.
İhanet eder ya da Gangplank adını fısıltıyla dahi anarsanız sizi eski kaptanınızla aynı tabuta tıkarım.
Aynen öyle. Hiç. Aynı tabuta tıkar.
Anlaşıldı mı?
Belki kaptanınızın neyse ağzımı bozmayın.
Evet kaptan.
Ama şişman bak gözüm sende oğlum. Toncum pisi pisine gittin oğlum.
Bir teklifimiz daha başarıyla sonuçlandı.
Güzel.
Bir iki inatçı haricinde kartel artık gemileriyle, silahlarıyla bizim tarafımıza geçti.
Aynen öyle. Artık kartel bizden. Sadece kartel bir numara en büyük değil arkadaşlar.
Ama liderleri geçmedi.
Biz de bir numara en büyüğüz.
Henüz.
Tersaneden katliam limanına kadar gördüğüm her kaptanı kurşunlamam gerekse bile muhakkak anlayacaklar.
Lan mesaj gelmiş. Çok merak ettim. Normalde bana WhatsApp'tan yazan olmaz.
Bilgewater artık Sarah Fortune'a ait.
Artık burası bizim lan. Artık mahalle bizim oğlum. Ama Rafen seni de yazdım lan. Beni niye bıraktın lan şeyle? Sen niye gelmedin oğlum savaşa, kavgaya? Ben güvenemeyecek miyim yarın bir gün beni böyle sıkıştırsalar? Pis Rafen. Bu Rafen'i değiştir.
Rafen?
Rafen'den bir bok olmaz. Aha. Ne oluyor lan?
Oğlum hayalet girdi içeri lan. Koridor değiştirmek ne ya? Üst koridor, alt koridor düğmelerini kullanarak sana denge koridoruna, hız koridoruna ve güç koridoruna geçebilirsin. Ya bir sus tam şey yapma. Ben çok da önemli değil benim için. Şöyle şöyle, şuradan şuraya, şuradan şöyle diyor. Şimdi ben bu çatışma hızını bir 2x yapayım. Bu böyle mi kalacak? Şimdi arkadaşlar biz gene... Ha, yine bu... Aha zehirledi bir de beni. Oğlum sen hayırdır lan, kimi zehirliyorsun lan? Sis gezginiymiş bu. Ha, bunu öldürdük arkadaşlar. O öldü. Onun ağzını kırdık. Sen git kralın gelsin lan. Da Rafen'in öldürdüysen sıkıntı yok. Rafen ölebilir yani. Rafen'den yana bir sıkıntı yok. Tamam güzel. Exp alıyoruz böyle.
Kara sis demek. Nasıl olabilir?
Nasıl olur ya? Kara sis nasıl gelebilir buraya abi? Şurada ne varmış? Can iksiri aldık. Bir gidelim bakalım, bu tuhaf bir tuhaflık var ya burada. Oğlum Rafen ne yaptı? Ah, bizim oğlan ölmüş. Nöbet tutuyordu burada. Ölmüş. Aha. Gene bir şey geldi. Ha, bu sefer iki tane şey var. Tehlike. Zehirli sis adlı bir tehlikenin içinde dururken çatışmaya giren. Bu tehlike dövüşçü ile birlikte hareket eden bir tehlike silah göstergesi bölgesi oluşturdu. İçinde kalan tüm dövüşçüler hedef alınacak. Bölge göstergenin geldiğinde etkili olanlar hedef... Ya çok da önemli değil ya. Ulan siz bittiniz lan. Sektireyim de size bir atış. Dur lan bir şey sektir, atış sektir. Şu an şey yapamıyorum. Heh. Anlamadım ki bu nasıl olacak. He, senin maske adam ol. Lan maske de iyi vuruyor he. Ben şimdi gene şunu kullanmak istiyorum. Bunu nasıl kullanacağım? Neyse artık kullanamayacağız. Aha abla ölmedi. Lan iyi vuruyorlar ha. Hem muhtemelen şu pot aldık ya, potun şeyini. Basmıyorum lan pot. Pot da nereden basılıyor bilmiyorum zaten. Vur lan şuna. Şimdi sıra sende. Sen kime vuruyorsun? Hayırdır lan? Şey nasıl seçiyorum lan? Anlık diye misin? Ha buradan. Şerefsiz maske. Ne bayıldı oğlum? Ateş ediyorum bayıldı yazıyorsun lan. Siz ölmeyi bayılmak mı sandınız anasını satayım? Ateş ediyorum ben orada. Lan canımız azaldı iyi. Şurada bir şey vardı. Şu neydi? Şunların içini açabiliyoruz mu? Oo çok güzel lan. O zaman böyle loot falan da yapabiliyoruz.
Ölmüş bile mi? Olamaz. Nasıl ölür? Oğlum anamızın portresini niye düşürdünüz? Çocuk. Nerede olmalıydın yavrum? Oo, gene kavga ediyorsun. Şimdi benim canım 304. Potu nereden basıyoruz lan? Ha, şurada yanda pot varmış. Bu neymiş? Bunu kullanmayacağım şimdi. Şuna bir bakmak istiyorum. Oo, çok iyi lan. Bu da iyiymiş ha. Takır takır vurdu geçti. Neyse yeteneklere bakalım. Yeteneklerin ne olduğunu anlayalım. Tüccardan mal alırız kardeş. Sıkıntı yapma. Arkadaşlar biraz ilerleyelim. Bitireceğim, merak etmeyin. Hani şu an şey yapıyorum. Lan köpek. Şimdi bunlar iki kişi. Bir rıhtım sıçan aletine çalışmaya girdim. Bu düşmanlar şekil değiştirme güçlendirmesi bulunur. Bu sayede sağlam. O hız koridoru falan ne ya? Bırak yani, tamam yeter. F kaç. Oğlum ben savaştan falan kaçmam ha. Eğer öyle bir şeyse. Şimdi ilk şu şeyi öldürelim. Şunu öldürelim bir. Sonra şuna teke tek kaldığımız için şunu hallederiz arkadaşlar. Ben diyorum ki şu neymiş? Şimdi önce bunu bir şey yapalım. %40 şey yapalım. Alınan hasarı azaltalım. En baştan keşke bunu yapsaymışız. Hızlı vuruş. Vur lan, hızlı vur. Seçtim hedefi. Tamam güzel, bunu hallettik. Ha, ben biraz bu oyunu bir öğrenmem lazım. Böyle olursa ağzımı kırarlar. Bayağı ben pataküte giriyorum ama. Lan iyi misiniz? Bir şey olmaz. Rafen nerede ne bileyim oğlum. Siz bana söyleyin Rafen nerede. Şunların içini açalım arkadaşlar. Bunlar bak can iksiri falan aldık. Rafen bizi satmış. Rafen'in beni satacağı belliydi. Orada kavga ediyorum, girmiyor. 3'e 1 daldılar bana. Bu nasıl kaptanlık lan?
Rafen, ne oldu?
Aha Rafen. Rafen'i değişmişler.
Kaç! Beni bırak!
Seni bırakmam Rafen'cim. Ya şundan mı korkacağım Rafen ya? Ya bu gitsin abisi gelsin ya. Şimdi arkadaşlar ben hemen şey yapıyorum. Kendime bir hemen şunu bir basıyorum.
Heh, sonra şunu yapıyorum arkadaşlar. Koridor diyorum. Bunu değil. Şunu al. Şuna bir vur. Şuna vur. Aa, ıskaladım da. Kötü oldu lan. Sonra ne yapıyorum? Şunu alıyorum. Şunu basıyorum. Şu. Lan şu atış çok güzel be. Sonra şunu yapıyorum. Şunu alıyorum. Manamızı bitirelim. Önemli değil. Şu harekete baksana. Aa, ölmedi lan. Canımız bayağı azaldı ha. Atsana oğlum şunu. İyi, bunların da kafasını kırdık da. Canımız ve manamız bitti. Hemen hemen. Şimdi bir dahaki dövüşte pot basmamız lazım. Yoksa ağzımızı kırarlar arkadaşlar. Rafencim.
Sera. Birden ortaya çıkıverdiler.
Allah'ım nereden çıktılar?
Karşılık...
Konuşma.
Konuşma ya.
Kendini yorma.
Konuşma. Sanki çıksa ne yapacaksın?
O yaratıkları Gri Liman'da yendik sanmıştım.
Karşılık versen ne yapacaksın?
Yoksa yine mi Harrowing oluyor ki?
Heroing olmasın ya. Heroing.
Bilmiyorum. Ama oluyorsa yardım gerekecek.
Yardım gerekecek yani. Bir adam toplayalım.
Aloy'ya ihtiyacımız olacak.
Aynen öyle. Aloy Baba. Ya şuradaki sandığı ben bir şey yapacaktım ya. Sandık kaldı ya. Sandığı verin ya. Şu videoyu da izleyelim.
Kardeşlerim, Beachwater'da yeni bir düşman su yüzüne çıktı. Tanrıça Nagakabouros onu bana gösterdi.
Allah Allah, kimmiş o ya?
Sen de onu bize göster ey sözcü.
Sözcüğü.
Bu kanlı rıhtım canavarı insanları yataklarında, sokaklarda boğazlıyor.
O kadar ha?
Getirdiği korkuyu, durağanlığı hissedebiliyorum.
Ne diyorsun?
Onu buradan kovup hareketi geri getirerek Yılan Ana'yı şereflendirelim.
Yılan ana.
Tanrıça aşkına.
Sözcü, senin için savaşmak istiyorum. Buna hazırım.
Hazır mısın?
Adamsın lan.
Tüm gücünle savaşırsan Yılan Ana seni yaşamaya layık bulabilir. Ama değilsen canını alır.
İradesine teslim oluyorum.
Aslanım benim be. Neyin gazına geldin sen? Anam kol çıkarttı lan. Bunu ekip almamız lazım arkadaşlar. Ne oldu?
Layık değilmiş.
İradesine teslim oluyordun.
Güçlü bir adam rahibem. Yaşar belki.
Yaşar, Tanrıça isterse. Gel, düşmanımız bekliyor.
Yürüyün lan. Düşman bana anasını satayım. Ben bir de çoluk çocukla mı uğraşacağım?
Neyse arkadaşlar. Bu da böyleydi.
Buranın sokakları hareket dolu. Nagakabouros bizi gözetiyor.
Neyse şu bir konuşsun da ondan sonra. Şöyle arkadaşlar oynayabilirsiniz.
Neden bu yabancılara kucak açıyorsun rahibem?
Oynama imkanınız varsa.
Paylangiler ne tanrıçaya saygı duyuyor, ne buhru geleneklerine.
Bizim pis moderatör altına şeyleri atar. Ne onun adı? Nerede daha ucuza, nerede daha uyguna alınabilir.
Kendi yollarını açıyorlar. Yaşam savaşı veriyor.
Ben oynayacağım bu oyunu ama seri olarak çekmeyeceğim.
Aralarında yürü, onlardan bir şeyler öğren.
Etraf falan güzel. Ben oynarım. League of Legends evrenini seviyorum.
Hatta birlikte eğlen.
Hikayesi var.
Çok ilginç arzuları oluyor.
Türkçe dublaj. Muhteşem yani. Ya bir tık savaşları belki size şey gelmemiş olabilir. Hani ne onun adı?
Kardeşim, seni hanlarında gördüm. Utanma sakın.
Uygun gelmemiş olabilir. Hani çünkü şey sıra tabanlı olması belki canınızı sıkmış olabilir.
Bir dahaki sefere birlikte gideriz. Şimdi gelin sokağın ritimlerini takip edelim.
Benim için önemli değil. Yani ben de çok sıra tabanlı oynayan bir oyuncu değilim. Allah var. Ama dediğim gibi evren ve hikaye için bu oyunu oynayacağım. Evren ve hikaye için bu oyunu size tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Burası. İçerideki adamlar aradığımız katilden bahsediyordu.
Bence oynanır. Tabii bu sizin görüşünüz önemli.
Dışarıda bekleyelim. Üzerimize paylangi kokusu sinmesin.
Öyle yani. Siz de tabii görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Hepsi bana kalır o zaman.
Oynanır mı oynanmaz mı? Veya nasıl oynanırsa iyi oynayabilirim. Çünkü ben bu tür oyunlarda şey değilim, iyi değilim arkadaşlar. Dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.